Polonya'da bir Haziran'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu öncesi adaylar ekonomik vaatleriyle öne çıkıyor. Cumhurbaşkanı Andrzej Duda'nın yeniden aday olmamasıyla yarış Trzaskowski ve Nawrocki arasında geçiyor. Yüksek enflasyon, enerji maliyetleri, tarım ve vergi reformları seçmen nezdinde öne çıkan başlıklar arasında. Varşova Belediye Başkanı ve iktidar destekli aday Rafał Trzaskowski anketlerde yüzde otuz bir virgül dört ile önde. Trzaskowski savunma bütçesini askeri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine çıkarma sözü verirken enerji fiyatlarını düşürmek için stratejik planlar açıkladı. Polonya sanayisinin yeniden yapılandırılması, yerli silah ve enerji tesislerinin arttırılması da projeleri arasında yer alıyor. yüzde yirmi dokuz virgül beş oy oranıyla ikinci sırada yer alan muhalif aday Karol Nawrocki, muhafazakar ve Avrupa Birliği karşıtı politikalarıyla dikkat çekiyor. Vergi indirimleri, Avrupa Yeşil Mütabakatı ve Göç Paktı'ndan çekilme gibi vaatlerde bulunan Nawrocki, Avrupa Birliği ile ilişkilerde daha bağımsız bir yol izlenmesini savunuyor.